Faaliyeti dedi, hepimiz güldük, ben dahil, özür diliyorum ruhundan. Değil. Çünkü Amerika ve İngiltere arasında var bu telaffuz kavgası. Var yani.
Var var var.
Tabii var. Kuruluş olarak.
Hatta birbirleriyle de dalga geçerler işte. Fransızlar, Belçikalılar falan yani.
Geçerler ve kuruluş olarak var. Müdafaa ediyor British English kendi. Yani ediyor, o Amerikanca ile konuşulur mu ya?
Yani center'ı E'yi sona koyarak yazar yani. Ortaya yazmaz yani.
Yani.
Hocam şeyden geldik buraya. Şu Rusya-Ukrayna savaşının kazananı var mı yani şu ana kadar?
Yok. Yok.
Yok.
Kissinger dediydi ki yarısını verirsiniz doğuyu biter dediydi.
Nereye verecekler?
İşte Rusya'ya vereceksin biter dedi.
Öyle mi olacak?
Evet.
Sonu öyle mi olur bu işin?
Onu ben bilemem. Dünyada Ukrayna diye bir şey vardır. Onu size söyleyeyim. Lviv, Franco şey yani bu Avusturya sınırı buraya kadar.
Polonya sınırındaki.
Eskiden Avusturya Galiçya'sıydı. Lviv, Lemberg.
Sizin oralar işte. Sizin
Bizim ora pek girmiyor ona Kırım. Bu taraf giriyor.
sizinki yukarısı. Ha.
Ve bunlar parlak bir Ukrayna entelektüel sınıfı vardı orada ve elanlar. Yani ne bileyim Şevçenko gibi şairler, Krımski mesela Osmanlı tarihçisi Ukrayna'nın muhteşem adamdır. Bu Omilyan Pritsak veya
Yani Ukrayna